Yılbaşı gecesinde yol kontrolleri sırasında görev yapan polis ve bekçiler araç içerisine gizlenmiş halde EYP ele geçirdi. Olayla ilgili iki şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Patlayıcının ele geçirilmesinde emeği geçen polis ve bekçiler Gaziantep Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek tarafından ödüllendirildi.
İnşallah. Siz diğer arkadaşlara göre daha duyarlı ve ciddi çalıştığınız için çok başarılı yakalamalar yaptınız. Onun için diğer personelimize örnek olsun diye sizleri ödüllendiriyoruz. Sizlere birer çift ayakkabı hediye ediyoruz.
Sayın Müdürüm, şöyle alabilir miyim? Sayın Müdürüm.
Müdürüm bir saniye.
Sayın Müdürüm.
Müdürüm. Mustafa.
Teşekkür ederim.
Evet. Gene geldi. Sağ olun Sayın.
Sayın Müdürüm.
Teşkilat personelimize, mensuplarımıza örnek olacaktır. Sayın Valimize de sizi başarı belgesiyle ödüllendirmesi için teklifte bulunacağız.
Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.